T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Beni de yanına al anneciğim başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Her çocuk için anne önemlidir. Hele ki Ramazan geldi mi daha çok. Annesinin dizinin dibinde oturanlar çok fazla kavrayamayabilir ne demek istediğimi. Uzağında olanlar daha çok anlayacaktır eminim. Hele ki ötelere gitmiş annelerin çocukları. İş bu nedenle her Ramazan daha çok aklımıza düşer annemiz. Daha hüzünleniriz bu sebepten. Bilirim ki Ramazan hüzün demektir bir yönüyle. Kalkılan ilk sahur, oturulan ilk iftar, içilen her yudum bir düğüm gibi çöker boğazımıza ve biz anneye duyduğumuz özlemi iliklerimize kadar yutkunarak hissederiz her oruç ayında. Özledikçe anneyi biz, onun öptüğü yerler sızlar için için. Göz bebeklerimiz sızlar, ellerimiz, yanaklarımız. Bilir misiniz, en çok yanaklarımız hasret çeker anne avuçlarına. Her secdeye vardığımızda onun dudağının vuslatı vardır seccadeyle. Kim bilir kaç kere almıştır alnımızdaki ateşi dudaklarıyla. Aç kaldıkça daha çok hatırlarız anneyi. Zira acizliğimizde ilk sığınağımız annedir. Bakın albümlerdeki resimlere, en çok annelere sığınan çocuklar göreceksiniz. Anne merhameti bize Rahim-i Mutlak hakkında bir fikir verir ve deriz ki bu kadar merhametliyse anne, Rabbin merhameti nasıldır kim bilir. Anneli oruç hatıraları canlanır birden. İlk oruçlar mesela. Meseleye aşina herkesin de çok iyi bildiği gibi anne çocukla beraber tutar orucunu. Çocuk tutar, anne aç kalır. Çocuk ağlar, anne zamanı ileri alır. Saatleri çocuğu için ileri alabilen, akrebe yelkovana güç yetiren tek canlıdır anne. Sahur vakti her şey sessizliğe, ıssızlığa teslim olmuşken bir anneler, bir de melekler gezinir sofralarda. Annenin yediği bile görünmez doğru dürüst bu vakitte kurulan sofralarda. Anne adı katılmayan her dua eksiktir bu yüzden. Anne duasının katık yapılmadığı yemekse tatsız. Annesiz iftar sofrası eksiktir be. Daha çok hüzünleniriz dedim ya, tabii olarak daha çok ağlarız Ramazan'da yine annelerden gözyaşlarını ödünç alarak. Hasrete gözyaşını bulaştıran annedir çünkü. Hem kavuşurken ağlar anneler, hem ayrılırken ve biz iki gözyaşı arasında kalırız öyle sulu sepken. Bu sebeple dökülen gözyaşı yabancı değildir bize. Hani yola değil içimize dökmüştür bir tas suyu ardımızdan. Bir yağmuru bilirim, en az annelerinki kadar kutsal ve ıslak.
Zordur Ramazan aslında, her imtihan gibi ve huzur verir, mutluluk verir, neşe verir her gufran gibi. Anne kolaylaştırır zorlukları. Anne ile dökülür takvim yaprakları. Dün merhabayla hoş gelişler ola yaptığımız bu kutsal sevgiliye bugün elveda deriz buruk bir tatla. Annesiz Ramazan daha da zordur. Bu nedenle kıymeti bilinmelidir hem annenin hem oruç ayının. Vakti zamanı geldiğinde her ikisi de gidecektir çünkü. Her veda bir hüzün, her hüzün sesli sessiz bir haykırışı saklıyor içerisinde. Son köşesini dönmüş, son yokuşunu tırmanmış, son virajını giderken bu kutsal ay ve bizler ardından bakarken böyle boynu bükük, mahzun, sanki giden anneymiş gibi acıtıyor içimizi. Bir burukluk, bir hüzün ve ancak annenin anlayabileceği bir sükunet. Veda vakti yaklaşmakta. Gözyaşları selamlamak için bu vedayı hazırlıklarını tamamlamaktadır. Dudaklarımızda Yasinler, aminlerle özlüyoruz bu iki kutsal sevgiliyi. Hani diyor ya şair, beni de yanına al anneciğim, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.